Herkese merhaba arkadaşlar. Mısır ekimlerimizi tamamladık ve bağa ağırlık vermeye yine başladık. Bugün yine ilaç atmaya geldim. Biliyorsunuz en son maymuncuk ilaçlamamızı yaptık. Maymuncuk ilaçlama videom kanalda mevcut. Neden erken bir ilaçlama yaptığımızı o videomuzda anlatmıştım. Kanaldan bulup izleyebilirsiniz. Bugün dediğim gibi yine ilaçlamaya geldim. Şimdi açacağımız ilaçlardan kısa bir şekilde bahsedelim. Öncelikle buradan başlayalım. Makineye ilk bunu döküyoruz. Bu hem yayıcı, yapıştırıcı hem de köpük giderici. Neden? Yani köpük giderici ne demek? Şimdi hem suyu doldurup pompadan hem suyu doldurup hem ilaçları içine dökerek karışmasına yardımcı olmasını sağladığımız için köpürmeler oluyor ister istemez. Bu da makineyi tam doldururken bize sıkıntı çıkarıyor. Bu da orada tam devreye giriyor ve suyu rahat doldurmamıza yardımcı oluyor. Daha sonra bu ilacımıza gelelim. Bu ölü kol ilacı arkadaşlar. Ölü kol dediğimiz bir mantar hastalığı. Yani bu doğuşlar bir parmak boyutuna geldiği zaman atılması gereken bir ilaç. Şimdi ölü kol çubuk büyümeye başladıkça çubuğun canını alıyor ve üzerinde ne üzüm bırakıyor ne de gelecek seneye çubuk bırakıyor. Çok kötü bir hastalık o da bağ için. 100 litre suya 250 gram bundan ekliyoruz. Söylemeyi unuttum, özür dilerim ben. Bağa yine 2 ton su açacağım. Bu attığımız ilaçlar, gösterdiğim ilaçlar 2 ton su için. Yani bağ arasını kapatasıya kadar muhtemelen 2 ton suyla devam ederim. Ama bağ biraz arasını kapatmaya başladığı zaman, biraz dallanıp budaklandığı zaman 3 ton suya geçerim. Çünkü ilaçlamanın sağlıklı olmasını istiyorum. O yüzden 3 ton suyla bir dolu bir boş 1500 kilo, kalan boşlara da 1500 kilo atarak ilaçlamamı yapıyorum ve o yüzden kafam rahat oluyor. Tabii 2 ton su yaparsanız attığınız ilaç sayısı da düşer ve masrafınızı biraz daha indirebilirsiniz. Ama ben dediğim gibi güvenebilmek için bir dolu bir boş 1500 1500 3 ton atıyorum. Yani 30 dekar yere dönüme 100 litre su atıyorum. Şu an muhtemelen 70-80 litre civarında ilaç atıyorum dekara. Dediğim gibi bu ölü kol ilacımız. Şöyle göstereyim. Bundan 5 tane var. 1.2 kilogram tanesi. Dediğim gibi 100 litre suya 250 gram ekliyoruz. Ve 2 ton suya dediğim gibi bundan 5 tane ekliyorum. Sonra Nemarin. Bu da 1 kiloluk bir ilaç. Bunu da 2 ton suya ekleyeceğim. Bu da trips ilacı. Bu şekilde. Bunlar toz. Sonra maymuncuk ilaçlamamızı yaptık ama her ihtimale karşı yine biz önlem almak için Kansa dediğimiz ilacı, bu da 1 litrelik bir ilaç. 2 ton suya bir tane de bundan ekliyoruz. Bu da maymuncuk ilacımız. Ve burada da hümik asit var. Bu da ilaçların arasında bağımıza vitamin desteği olarak atıyoruz diyebilirim.
Maymuncuk, trips ve ölü kol ilaçlarımız bunlar. Bunların şimdi makinamızı doldurup ilaçlamamıza geçeceğim. Bundan sonraki ilaçlamaları da paylaşmaya çalışırım. Şöyle asmalarımıza bir göz gezdirelim. Büyük bir çoğunluğu uyandı. Kimisi uyanmayan yerler, kimisi don zararı, kimisi de geç uyanan gözler diyebiliriz. Üzüm doğuşlarımız böyle görünmeye başladılar. Yoğunlukta uyandı dediğim gibi bağ. Bakalım hayırlısı. İnşallah hayırlı bir sezon bizi bekliyordur. İnşallah bereketli bir yıl olur. Şimdi ben pompamı çalıştırayım ve ilaçlarımı makinama eklemeye başlayayım. İyi seyirler.